Merhabalar hanımlar. Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli tığ işinden güzel bir örgünün yapılışını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden beğenileriniz için teşekkür ediyorum. E, tığ numaram şöyle dört numara olacak arkadaşlar. iki buçuk milimlik bir tığ kullanacağım. İplerim bebe yünü, safran rengi ve zümrüt rengini kullanacağım. Siz istediğiniz iki renkli ya da tek renkli de yapabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım modelimize. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyoruz. Bir tane ilmek oluşturdum. Üzerine zincir çekiyorum. Zincirlerimi fazla sıkı çekmiyorum. İçerisine tekrar batacağımız için toparlama yapmasın diye şöyle hafif bol olacak şekilde zincirlerimi tamamlıyorum. Küçük bir parça üzerinden model anlatımı yapacağım. Ee, siz ne yapacaksanız ona göre zincirlerinizi çekerek başlayabilirsiniz. Ee, bu modelden çok güzel bebek yeleği, büyük yeleği olur arkadaşlar. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi burada bir tane doluyorum tığımın üzerine. bir, iki, üç, dördüncü zincire. Buradaki dön, dördüncü zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar tığıma bir defa doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Aynı zincirin içerisine tekrar battım. Buraya bir yuva oluşturdum V şeklinde. Araya bir tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Buradan bir, iki, üç tane zinciri atlayıp dördüncü zincire batarak buraya bir ters V oluşturmuş olduk arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batarak ikinci yuvamı oluşturuyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Alttan bir, iki, üç tane atlayıp dördüncü zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir, tekrar aynı noktaya batıyorum. Bu şekilde e, yuvalar oluşturacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar e, yuvaları oluşturalım. Bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk sırayı oluşturdum. Şimdi burada kenar trabzanı yapacağım. Bir tane zincir çektim. Şöyle e, trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlayıp ikinci zincire batarak bir kenar trabzanı oluşturuyorum buraya. Şöyle son iki tane ilmeğimi tığımın üzerinde bırakıyorum. Diğer ipime bu şekilde geçiş yapacağım. Hemen zümrüt rengini aldım. Son iki ilmeğin içerisinden geçerek buraya bir bir tane zincir çektim. Dönüyorum.
iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Şimdi burada tığıma bir defa doladım. Buradaki yapmış olduğumuz e, V olarak yaptığımız yuvaya, buradaki boşluğa batacağız arkadaşlar. Bu ilk sırada bu şekilde olacak. Bir sonraki sırada e, zincirlere batacağız. Şöyle ipimi uzattım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Ve tekrar bir V şeklinde yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bir üst sırada bu arada kalan buradaki e, zincire batacağız arkadaşlar. Şöyle zinciri çıkarayım. Bu kısma batacağız. Şimdi bu sırada bu şekilde devam edeceğiz. İlk, e, ilk sıra olduğu için bir zincir çektim, tığıma doladım. Yine aynı alttaki sık iğneye, zincire batarak ikili trabzan oluşturdum. bir, iki, üç. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Alttaki tabandaki zincire batıyorum. Buraya batıyorum. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıp ikili trabzan yaptım. Şöyle bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Bir üst sırada yine sarı rengimizle devam edeceğiz. Şöyle sıra sonuna kadar geleyim, devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada son kenar trabzanı yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Şu alttaki buradaki boşluğa batıyorum. Şöyle buraya battım. Bir tane kenar trabzanı oluşturup ipimi burada bırakıyorum. Şöyle uzattım. Buradaki sarı ipimle devam edeceğim. Şöyle buradan battım. İkinci zincirin içerisinden battım. Şöyle ipimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şimdi burada biraz önce dediğim gibi buradaki öncelikle zincirimizi şöyle ortaya çıkaralım. Buradaki zincire batıyoruz arkadaşlar. Şöyle aynı noktaya batarsak model devam etmez. Buradaki zincire batıyoruz. Şöyle daha net görünsün diye açtım. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar aynı noktaya batıp ikili trabzan yapıyorum. Burada iç içe geçmiş bir şekilde devam edecek model. Her zaman buradaki e, içte kalan zincire batacağız arkadaşlar. Şöyle zinciri tekrar ortaya çıkarayım. Buradaki boşluğa batacağız. Burada da modelimiz oluşmuş olacak. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki buradaki boşluğa batıyorum.
İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle buradan zincire batarak sadece zincire batıyoruz. Bakın aynı renk, alttaki aynı renge batmış oluyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya. Bir zincir çektim. Şöyle buradan alttaki zincire batarak bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna gelip diğer renkle devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi burada şöyle e, kenar trabzan oluşturacağım. Bir zincir çektim trabzandan sonra şuradaki ilmeğin dibine batıyorum. Şöyle göstereyim. İlmeğin dibine battım. Bu ilmeğimizi tığımıza geçiriyoruz. Buradan ilmek alıp ikisini birlikte kapatarak ikili trabzan yapıyoruz. Alttaki ipi çekiyorum. Buraya sabitliyorum. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Son iki ilmeğimi tığımın üzerinde bıraktım. Diğer renkle kapatarak diğer rengimize geçiş yapmış olduk. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Tığıma bir defa doladım. Şöyle içeride kalan aynı renkteki zincirimizi şöyle üst tarafa çıkarıyoruz. Buraya batıp bir tane ilmek çıkarıyorum. iki iki kapatarak ikili trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir çekip aynı noktaya batıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Dediğim gibi iç içe geçmiş şeklinde e, buğday başağı e, modelini de andıracak. Bir zincir çektim. Buradaki boşluğa bu şekilde battım. İkili trabzan yaptım. üç zincir çektim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bu iki rengi çok farklı bulduğum için yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz iki renkle yapabilirsiniz. Dediğim gibi hep aynı renklerden ziyade biraz farklılık olsun diye iki rengi yaptım. Bir de ben tek renk olarak denedim bu modeli arkadaşlar. Tek renk de çok güzel oldu. Siz de dediğim gibi hangisi hoşunuza giderse, hangi renkler seviyorsanız o renklerle, modeli de beğendiyseniz o renklerle deneyebilirsiniz. Çok kolay bir model. Hiçbir zorluğu yok. Sadece trabzan ve zincirden oluşuyor gördüğünüz gibi. Ee, ama şekli, modeli buğday başağını andırıyor. Gerçekten güzel bir model. üç zincir çektim. Tekrar aynı noktaya batıyorum.
bir, iki, arada bir tane zincir çekiyoruz. Hemen son kısma batıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. Altta dört tane zincir çekmiştik. bir, iki, üçüncü zincire. Yukarıda da bir zincir bırakarak üçüncü zincire batıyorum ve bir kenar trabzan oluşturuyorum bu kısma. Yine aynı şekilde bu ipimizi burada bırakacağız arkadaşlar. Ee, buradaki baştaki zincirlere batarak devam edeceğiz. Şöyle devam ediyoruz. Ee, yine aynı sıralama ile devam ediyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlemi yok. Zaten kolay bir model. Ee, gerçekten güzel bir model. Ben tek renk de yaptım. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Hemen şöyle önce büyük parçada bu iki rengimizi inceleyelim. Şöyle farklı olsun diye dediğim gibi bu iki rengi seçtim. Siz istediğiniz iki renkle çalışabilirsiniz. İki yönde aynı. Bu şekilde bir model. Evet, iki renklimiz bu şekilde. Şöyle size bir de tek rengi hemen göstermek istiyorum. Evet, şöyle tek rengimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim. İki renkte model daha çok kendini belli etti sanki. Tek renkte daha model kendini göstermedi gibi. Evet, modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İkisiyle de fikir vermiş oldum. Yapacak arkadaşlara, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Tekrardan örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.